Oyunumuza başlıyoruz. Bugün evcilik oyunu oynayacağız değil mi Çınar Gülce? Gülce ve Çınar ikilisi. <laughs> Bu ne? Bakabilir miyim?
Düdük.
Düdük.
Bana düdük.
Aa, köpekli düdük hem de. Köpek var.
İneyim önce.
<laughs> Evet, onları pişir anneciğim, çaydanlıkları koy üst üste pişsin.
Yemek çok acıktım.
Koydum.
Evet, çok güzel.
Yemekim nerede kaldı?
Sen de mi acıktın? Tamam, sana da ne verelim? Ona da pasta verelim mi?
Anne bir pişti.
Ona şey meyve verelim. Meyve yesin o. Olmaz mı?
Ben meyve sevmiyorum.
Anne.
Meyve sevmiyorum.
Meyve sevmiyor musun sen? Efendim Çınar'cığım, ona da çay verelim.
Meyve
Çay, çay döktüm anne.
Meyve sevmiyormuş. Ona mısır versek yer mi?
bunu sevmiyorum. Bunu sevmiyorum sıra.
Ay sen de vallahi hiçbir şey sevmiyorsun.
İçecek misin anne?
Pasta ver, pasta ver ona.
Anne çay doldu.
Ay, çay mı verdin sen bana?
Evet.
Teşekkür ederim. Bir tadına bakayım. Aa, harika yapmışsın ama şekeri biraz az olmuş. Ben şekerli seviyorum. Bana biraz daha şeker ekleyelim ona.
Ben şeker yapıyorum.
Hayır, çay, şeker var bende.
Aa, bisikletimizi gördünüz mü?
Anne sende, bende
O ben şeker
Bu
şeker var.
seviyor miyim?
bisikletin ay pedalları nerede acaba?
Anne bende şeker var.
<laughs> Pedalsız bisiklet.
Ben şeker yiyeceğim.
Anne bende bu şeker var.
Evet, sürsün. Heh, onu at çayımın içine de karıştıralım. Kaşık da vardı.
Bir tane daha var.
Hı, şu kaşıkla karıştırabilir misin?
At hadi at. Açayım şunu.
Şeker, evet, şunu karıştırın.
Ben de kaçtırmak istiyorum.
Hadi ikiniz beraber. Ah, döktük. Şekeri niye döktün? Çay da döküldü içinde, çay da gitti. Ben ne içeceğim şimdi?
Yok yok bu çalışıyor.
Sana vermeyeceğim hiç fazla.
Hayır, anlaşmazlık yok. Aa, bir tane aşçı buldum. Yaramazlık yapmak yok. Yaramazlık yapmıyoruz. Bu oyunda yaramazlık yok. Değil mi? Bak aşçı abla.
Hiç ben şu kaçtırayım.
Aşçı abla ikinize de kızıyor şu an. Hayır, mutfakta bağırış çağırış olmaz. Güzelce yemeğinizi yapıyorsunuz, tamam mı?
Mutfakçılık mı oynuyor?
Evet, mutfakçılık oynuyoruz. Evcilikte mutfakçılık. Evet.
Dur ben makasımı.
Döküldü mü yoksa?
Düşürdüm, düşürdüm yanlışlıkla çayımı. Tekrar doldurur musunuz Çınar Bey?
Ama kırıldı burası.
Başka bardak. Bak şunda da çay içmeyi ben çok seviyorum.
Sana buna çay doldurabilirim.
Evet, biraz şekeri fazla olsun lütfen.
Ben de çay doldurayım.
Hı hı. Başka ne var başka bakalım.
Aa, dinozoru verebilir misin?
Bir tane. Ah bak, bende de var dinozor.
Verme.
Ay sen bana dinozorlu çay mı yaptın? Evet, bunun da tadına bir bakayım.
Ana alabilir miyim dinozoru?
Ay, dinozoru tam kıvamında olmuş.
Anne dinozoru alabilir miyim?
Bayıldım. <laughs> Al bakalım. Bir sürü dinozor mu oldu bakayım.
Ben başka...
Oo.
Of ben ne diyordu o çayır?
Çayın hepsini içtim zaten ben. Bak şurada da bir tane dinozor gördüm Çınar. Bu da senin olsun. Ne yapacaksın dinozorlarla? Dinozor yemeği mi yapacaksın?
Yemeğim nerede?
Hayır, hayır, hayır.
Sen yine mi acıktın?
Hayır.
Ama sen hiçbir şey beğenmiyorsun küçük
Ben
Anne bunu alabilir
bebek.
süt, ben süt.
miyim?
Of! Bebeğimi de evde kedi gördüm.
Of.
Bebeğimi çıkarma.
Ama yapma Çınar.
Anne.
O Gülce'nin bebeği.
Bak, bak.
Yok. Vay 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 vay. Gülce.
Ay Çınar çok yaramaz değil mi Gülce? Tamam, ver şimdi bebeği Gülce'ye ağlamasın. Al Gülceciğim. Bu Gülce'nin.
Ben yemek istiyorum.
Evet.
Süt, süt.
Ama Allah gözlerinin gözüne bak.
Bunu da ben çok beğendim zaten. Geçen videonuzda gördüm.
Ben süt istiyorum, süt. Süt tutayım mı güzel gözüme?
Süt mü istiyorsun? Çınar'cığım.
Yapma.
Hayır hayır, göze zararlı. Çınar bana bakar mısın?
Yapma.
Çınar bana bakar mısın?
Bebeğimi oynatma ya.
Çınar, bu bebek ne istiyor biliyor musun senden?
Hı hı.
Ballı süt. Lütfen bana ballı süt yapar mısın diyor.
Hayır, ballı süt bunun içinde.
Yaşasın.
Ben de yemek istiyorum ya.
Hepimiz içelim mi ballı süt?
Hayır, sen içmeyeceksin.
Ben ballı süt istiyorum.
Ben de ben de süt.
Sadece bebek istemiyor. Hadi kaç bardak lazım?
Hayır, sen ballı süt
Çınar,
Ben de ben.
içmeyeceksin.
Çınar'cığım bak bardağımız çok var. Ballı süt hepimize ver.
Ama sana ballı süt doldur.
Tırt tırt diye <laughs> ballı süt dolduruyor. Ben de bakayım tadına. Çok güzelmiş. <laughs> Çok mu lezzetli olmuş? <gasps> Çınar ne kadar lezzetli ballı süt yapmışsın böyle.
Tamam.
Ben şunu da içeceğim. Şu da dolu dolu. Bunu da ben içeyim. Hmm. Bayıldık. Çok güzel. Ellerine sağlık.
Anne hayır, onu ben bitirmiştim.
Öyle mi ya? Dibinde azıcık kalmış, onu içiverdim anneciğim.
Ha.
O kadar lezzetli yapmışsın ki dayanamadım, onu da içtim. Şimdi üzerine bir tane de muz yiyeyim.
Gülce alsana. O senin.
Hmm, çok lezzetliymiş bu da.
Ben de muz.
Ah, bu senin olsun.
Tane muz var.
Evet, bu da Çınar'ın olsun. Çınar sana da muz. Bu da bebeğimiz nereye gitti?
Ben sana hazırlarım tabakta.
Burada bizim <laughs> bebeğimiz vardı.
Ben de severim, severim, severim.
Hah, buradaymış. Bebeğimize de muz getirelim şöyle. Al sen de muzu ye.
Ben bu sevmem. Ben bunu sevmem.
Ay sen de hiçbir şey sevmiyorsun. Aç kaldın valla. Olmaz ki böyle.
Ben size meyve veririm.
Bak Çınar, kapak buldum.
Aa, mısır.
Çaydanlığın kapağı hem de.
Mısır'ı çok severim. Hmm, bunlar sağlığa göre.
Ay sağlıklı besleniyor.
Anlayın.
Mısır, havuç harika.
Anne bunlar sağmaz ki. Anne.
Olmadı mı ona?
Anne.
Efendim?
Şimdi ben harika size çay pişireceğim.
Alın. Al, bu senin.
Yaşasın, bekliyorum. Hadi bir tane daha çay içir bize.
Ben de
Tamam. Şimdi bulaşık makineye bulaşık yer.
İş.
Ah, Gülce bir tane bardak koymuş bile.
Sen içebilirsin.
Başka kirli bulaşık var mı? Tamam, bunu da koyduk. Başka kirli bulaşık var mı? Hadi bakalım, kirli bulaşıkları yerleştirelim.
Hayır anne, ben hayır ben bunu
Tamam, şimdi kapatalım. Çok doldurursak güzel sefer güzel temiz yapmaz. Çalıştır bakalım.
Hayır, ben çalıştıracağım Gülce.
Ama sakin sakin kavga etmeden güzelce oynuyoruz, tamam mı?
Yoksa evet gidersin.
<laughs> Burası bizim evimiz değil. Biz evimize gideriz öyle olursa. Çınar yaramazlık yaparsa biz evimize gidelim.
Evet, burası mutfak.
Gülce yaramazlık yaparsa da biz evimize gidelim, olur mu?
Şimdi sana abla kaysın mı?
<laughs> Aşçı abla kaydıraktan mı kaymak istiyormuş?
Evet.
Aşçı ablanın işi bitti galiba.
Hayır.
O şimdi biraz oyun oynasın o zaman. Merdivenlerden çık çatıya kadar tırmandı ya Aşçı abla.
Çaya da bu şey kay.
Sen de mi çay yaptın? Bugün ne kadar çok çay içtim ama o kadar lezzetli yapmışsınız ki hepsini bitirebilirim. Hmm, tam benim istediğim gibi kıvamı harika olmuş.
Tane çay kal, o da benim. Bu da benim çayım.
Bakayım. Tamam. Bunu da şöyle koyuyorum. Ama mutfağımızı daha düzenleyemedik.
Hmm.
<laughs> Bardak altını bile yedin vallahi maşallah, nasıl güzel yaptıysan.
Dur. Sana dökmeyin.
Sığamadı mı kaydırağı o?
Saldı.
<laughs> Çok güzeldi ama.
İstiyor. Kaydılar sığmıyor mu?
Evet, o biraz daha küçük bir bebek için. Bizim küçük bebeğimiz var mı başka?
Bize var var.
Var var, o daha büyük anneciğim. Daha böyle minik minicik minnacık bir bebek lazım. Gülce'nin vardır tabii oyuncakların içinde, değil mi Gülceciğim?
Hmm.
Bu da böyle yerleşsin, o da kaysın mı? Bak o da kaydırağa bindi.
O benim bisikletimi kim kırdı?
Dinozorlarımız parkta oynuyorlar. Kim kırdı?
Bilmiyorum.
<laughs> Dinozor bisiklete mi binmek istiyor? Bizim dinozorlarımız çok tatlı dinozorlar. Oyuncak oynuyorlar hep, değil mi?
Benim bisikleti kim kırdı bilmiyorum.
Şöyle koyalım. Ay ay düştü dinozorumuz.
Kim kırdı benim bisikletimi?
Eyvah.
Ben kırdım.